Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum. Karadeniz'de günlük kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Her zamanki gibi yine koyun gidiyorum. Bizim burada beklemek derler. Bekliyorum, koyun bekliyorum. üç dört gündür bayağı bir soğuk, yağmurlu hava vardı. Hatta dün bayağı bir yağışlıydı. Hava da iyicene soğudu. Nisan'ın onu derken, tam yaza çıktık derken sabah kalktık, karşı tepelere kar yağmış. Yani yaza gittikçe kar hala devam ediyor. Bizle beraber geliyor. Bakalım ne zaman bırakacak. Kışın yağsaydı iyi olurdu. Ne kadar yağarsa yağsın. Ama yazın yağdığı zaman fındıklar da var. E, patates dikenler var. Bahçe dikenler var. Onları haşlayıp bırakıyor. Ortalık yemyeşil gördüğünüz gibi. Artık bizim buralar yemyeşil. Her yer o biçim güzel. Koyunlar epey otladı. Şu anda da yattılar. Dinleniyorlar. Birazdan beni koşturmaya başlarlar. Bir on on beş dakika yattıktan sonra burnumdan getirirler. Şu anda çok masum bir şekilde yatmış gevşiyorlar. Evet arkadaşlar, bizim buralar böyle. Karadeniz yağışı, çisesi, dumanı eksik olmuyor. Yeşil olarak güzelliği var ama bir o kadar da yağmurdan, çamurdan çektiğimiz çilesi var. Koyunlar Mayıs'ın on beşinde yaylaya gidecek.
Ee, başka çobana veriyoruz. Beklemesi için, otlatması için yaylada. Biz de burada kendi işlerimizle ilgileniyoruz. Tabi arada sık sık gidip geliyoruz. Şimdi her taraf taze ot ama taze otta da böyle otlamıyor düzgün. Sürekli koşuyor. Çok daha hareketli oluyor koyunlar. Ot çok taze olduğundan mı artık bilemiyorum. Her tarafta taze çıktığından mı hep koşturuyor. Olduğu yerde sabahtan beri, şu anda saat bir buçuk, sabahtan beri koşuşturuyordum. Şimdi buraya geldiler işte, bir durdular, yattılar. Birazdan başlarız yine az önce dediğim gibi. Meyveler hep çiçeklerini verdi. Erikler küçücük, ince ince oluşmaya başladı. Elma ağaçları, meyveler hep çiçek açtı ama bu soğuklar eğer devam ederse meyvelerin çiçekleri tutmayabilir, dökülebilir, fındıklar bayağı bir zarar görebilir. Umarız öyle bir şey olmaz. Hayırlısı diyelim. Böyle geçiyor günlerimiz. Artık yavaş yavaş yayla zamanına yaklaşıyoruz. Koyunculuk hakkında çok bilgim yok. Yani bilgim yok derken Ağustos'ta aldım, başladım. Herkesten bilgi alıyorum. Yani bilen kişilerden, bilgisi olan bana mesajlarında aktarabilir. Bilgi alarak işte elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Ee, videomu izle, izleyenlerden ricam beğenmeleri, noktada olsa yorum yaparsalar, abone olmayanlar abone olursa sevinirim. İlerleyen günlerde daha profesyonel, daha iyi videolar Yaparım diye düşünüyorum. Yapmaya da çalışacağım. Bu konuda da bilgi veren, tecrübesi olan arkadaşlar bilgi verirse teşekkür ederim. Abone sayım az. Yükseltmeye çalışıyorum. Belli bir yere getirmeye. İzleme saatim de düşük. üç bin saate ulaşmam gerekiyor. O yüzden sizlerden ricam videolarımı sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Belki sıkıcı olabilir sizin için ama benim için izlerseniz çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Bugünlük hayırlı günler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum.